Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Süper bir, ay Süper bir diyorum. Baldi oynuyoruz. Bam bam.
Oh, hi. Welcome to my school.
Hocam bugün keltoşumuzda bayağı iyi bal varmış.
Now it's time for everybody's good one.
8. Allah Allah, eksi bir tabii.
Problem. Uh-huh. Got it.
Hem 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 hem.
Problem good one. You did great.
Hocam beni mi çağırıyorsun?
Come here, prize, a shiny quarter.
Aa, teşekkürler hocam. Şu arka plandaki şarkıyı sevmiyorum ben.
Problem one.
Tabii eksi 7.
Great job.
İş bilmiyorum sanki eksi 1.
That's you got it.
Bu monstros.
Problem.
Arkadaşlar beni yoruma şöyle yazması istiyorsunuz ki 31 71 8 yazınca bir yere ışınlanıyor. Ben denedim, ışınlandım. Ben gideceğim böyle. Şu süpürge var artık, onu ezberledim. Baldi geliyor, Baldi geliyor. Bak parmak adam.
Bir de çorap.
O kızın sesi geliyor. Koş burada koş. 9G 9 18. 8 8 daha 16. Bu da 8. Müdür şarkı söylüyor kendi kendine. Baldi geliyor. Arada koşuyorum, arada bırakıyorum. Bilmiyorum. Bak parmak adam he. Bunları yer miyim ya? Doğru hepsi. Kedi pat pat, kedi pat pat. Skibidi tuvalet. Hem ooo. Bir güç. Ya keşke anahtar alsaydım da kapıyı kilitleseydim. Neyse Baldi çok yavaş. Hem.
Sırp sırtım.
Şu süpürge adamı ben hiç sevmiyorum. Şu makası niye aldıysam kızın ipini sevmiyor. Geliyor Baldi Bey.
Bunlar da zaten bayağı kolay artık. Arkadaşlar geldim. Parmak adam da orada geziniyor. Canı sıkılacaktı. Bu ses nereden geliyor? O zıplatan kızın sesi geliyor. Sanki uykutucu bebek sesleri. Anam. Baldi burada mı geliyor? Bilseydim oradan gitmezdim. Ses nereden geliyor ikide bir? Ya şey geliyor ya. Parmak adam geliyor ya.
Looks like it's sweeping time.
Sol sol. Kız kız kız. Hayatımı kurtardın ama kötü yaptı. Hem sen oradan gelirken ben şuradan dolanayım.
Sılap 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 sılap.
7 defterin bitmesi son bir defter kaldı. Baldi de oradan geliyor. He, sen mi geleceksin? Abucuk abıdı. Bismillah attım. Arkadaşlar geldim. Son bir kitap arkadaşlar. İyi oldu. Her gün beni. Tam arkadaşlar son defter. Bababam. Baldi'nin ofisine gideceğim.
Dün ofisi nerede?
Bu. Arkadaşlar çok sinirli Baldi. Öldüm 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 öldüm. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi Süper Bear'e ışınlandım. Nedense. Neyse bir Backrooms'a bakalım. Backrooms'ta bir değişiklikler var mı?
Yok oğlum yok. Oğlum yok. Bak.
Arkadaşlar bakın size çok gizli bir yöntem bile göstereceğim. Süper 1'den sonra acaba hangi oyuna ışınlanacağız?
Herkes biliyor mu? Denizde yüzmezsen onu. Oha lan.
Arkadaşlar Backrooms'a ışınlandım. Bir şey yapacaktım ama olmadı ya. Dur bir de yapayım.
Klik klik bak bak.
Tamam arkadaşlar. Ha tamam. Ya öf, gıcıklığım olmuyor ya. Ana. Bir domuz yaşandı.
Onun karayı vardı lan.
Gördüm. Arkadaşlar şimdi Hello Neighbor'a ışınlandık ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Belki uçarım. Arkadaşlar Baldi oyununda bir arkadaşıma 31 71 8 yazmıştı. Ben de denedim, oldu, yorumuna kalp attım. Böyle güzel yorumlar için like ve abone olmayı unutmayın. Hop. Ne oluyor ya? Küstüm ya. Burada ya kötü. Yok. Arkadaşlar uçacağım galiba. Bir deneyeyim. Uçuyor. Gram soru. <gasps> Oo! Gavar sup sup sup. Lan lan. Oha. Çok kutusu kayboldu.
Lan oğlum habire bir bu Senin ismin
Arkadaşlar bir tane. Dur dur dur. Bismillah. Uçtum. Uçamadım.
Noodle'lar bitti mi?
Arkadaşlar. Denedim. Arkadaşlar. <gasps> Bir Gavar sürüp sürüp sürüp. Arkadaşlar Roblox ışınlandırdı Evet.
Senin kostümün böyle.
Şimdi şey. Oha, bir sürede kaçmışlar. Bunlar hile bence. Ne oluyor lan? Kaç Robux bu? Baya.
Bak.
Dur. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar. Bu ne? Neyse. Eşya mı bulacaksın? Lox. Yani çorap. <laughs> Aha. Tamam. Kupa. Aha. Şimdi eşya için pek. Arkadaşlar. Ya niye uzaklaşıyorsun, gel. Kardeşim ben senden 3 tane aldım. Öyle mi?
Nereye coştu bu?
Dur.
Arkadaşlar aldım. Şu yam yam yam.
Bir gün.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi aşağı doğru kazacağız. Kaçmak için kaz çünkü bu oyunun ismi. Yani siz de Roblox'a girip oynayabilirsiniz. Tabi Roblox'unuz varsa. Burada
Enerji nazardı.
Eyvah, güvenlik geliyor. Korktum. Oo. Dur, cüzdan kaç veriyor? Cüzdan 4 veriyor. Şunu yiyeyim de acıkmayayım.
Lan oğlum polis geliyor polis. Ne halıyı kapatacağım.
Arkadaşlar. Hadi hadi. Heh, buldum ayakkabıyı. Hadi yeni alet alacağım ne olur. Alamıyorum ya. Oo, bayağı eşya buldum. Yiyecek. Yam. Yeni eşya aldım arkadaşlar. Hı, hı. Ürün satmaya gidemem. Aha şimdi gidebilirim. Polis bey. Mehmet bey, ben eşya satmak istiyorum. Tamam. Ne var? Bunu. Bunu. Kaç peçete hemen alayım? 20 mi? Bim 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 bim. Kaçtım. Koş koş.
Ne oldu?
Öğle yemeği olmadan o adamdan şey almalıyım. Teşekkürler.
Yüzeye çıkayım. Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Bir. Çekin bakayım. Tamam. Sosisli. Bam. Yedim, full enerjim doldu.
Wow, ne lan?
Diş fırçası.
Ne oldu oğlum?
Aa, kapı, kapı. Polis arayacak.
Ne?
Polis arayacaktı. Bu ne? Kaynak. Arkadaşlar bu oyunun bitmesi imkansız. O kadar uğraşım uğraşım bit.
Hayır bitiyor.
Ganimet kutusu. Ben bir kere bu oyunu bir saatte bitirdim. Bir ganimet kutusu çevireyim. Enerji. Hı. Tamam. Buldum buldum. Tepsi. Ne oluyor lan? Kaynak.
Şurada bu arada seni polis kovalıyor. Nasıl?
Arkadaşlar son aşamada alayım, aşağı aşağı doğru kazıyorum. Allah. 15 peçete veriyor bana. Aletim geliştirildi, ne çabuk. Bayağı eşyam. Ganimet kutu. İyi. Ya elma doyurmuyor ki. Bu kadar doyuruyor, o kadar. Tamam, çıkayım ben.
Ne yapacağız?
Ver bakalım. Kimde yemek var? Aha. Full yemek alacağım bundan. Tamam, full bundan aşağı aldığıma göre. Ekran karanlık oldu. Ana oyun.
Neden?
Bayağı eşya buldum yani. Balık kemiği.
Sıradanlar çok kötü değil mi?
En iyi diş macunu veriyor.
Nasıl?
Tamam, 11 tane donut. Benim yemek yememe gerek yok ama yine de alayım bir. Koş koş.
Neden?
Şunu da kapatayım. Direkt ben aşağı doğru kazacağım ya. Ben.
Oha, anahtar çıktı lan.
Bayağı aşağı buluyorum. Kassam bile şu oyun kastı. Dur biraz kenarlarda kazayım. Doğru, eşya satmaya gidebilirim ben. 15 saniye kaldı. Çabuk ver. Ne? Kaybediyordum. Toprağa geldik. Başka bir.
Şu çapa büyük olan. Onu hatırlıyorum. Uç kısmı doğuyu işaret ediyorsa doğru yerdeyiz. Kontrol edelim. Kuzey, güney, doğu. İşte.
Bayağı aşağı buldum.
Çapanın ucu da doğuya bakıyor. Bol bol balık yediğim için
Aşağı kazacağım ben direkt. Bundan dolayı.
eski kanyon. Bunu da hatırlıyorum.
Kenarlarda kazayım. Ürün satmaya gidemem.
Şimdi nereye gideceğiz?
Aletim ne oldu geliştirildi? Bu ne la? Dur bir kenar kazayım da. Anlayayım. Kürek çıktı.
Sağ taraf sancak.
Kazma mı kürek mi? Neyse artık.
Yıllar önce
Şimdi ürün satmaya gidebilirim.
Evet, geldiğinizde
Max seviye yaptım.
biz de ışığın geldiği yönü
38 tane oldu lan.
O 38 mi?
İşte batı.
31 olsa keşke.
Bu yoldan devam etmeliyiz.
Neden?
Çekiç. Nadir.
Doğru mu? Hayır. Biraz yukarı.
Ben bu kadar çabucak bir şey gelmemiştim. Taşa arkadaşlar.
Peki şimdi?
Ganimet kutusu gördüm orada.
Donut ye. Oo. Yine kat var.
Kapı açık mı?
Bonbon geldi.
O da ne?
Oğlum süre bitecek.
Hatırladım.
Bir kapatıp da ya.
Define işte buydu. Tabii ki eminim.
Bitecek oğlum. Çabuk çabuk.
Hı, öğle yemeği sonrası bak. Daha öğle yemeği bitmedi. Ama bu adamda demek yemek var bitmemiş.
Kocaman metal bir çiçek.
Bilmecenin cevabı işte bu idi. Çiçek.
Yani sonraki durağımız çiçek adası mı?
Ama yazılmış olmalıydı.
Six seven bro.
Hey hey hey.
Çünkü özümü buna harcadım. Çünkü yemek lazım. Ben yanlışlıkla kazdım ya. Neden?
Dinamit de alsana.
Dinamit hiçbir işe yaramıyor. Dinamit Gerek yok.
Anahtar var oğlum.
Biz de bu metal çiçeğe bakıp
Ganimet kutusu açsana.
Hayır.
Neden?
Öyle. O ganimet kutusu buldum gene. Ganimet sandığı ama. Arkadaşlar bu oyunun bitmesi bayağı çabuk sürebilir bana göre. Kenarları da kazıyım. Ne olur ne olmaz. Ay yine ganimet sandığı buldum. Bugün hep ganimet sandık günü galiba. Başka bir katmana geldim. Direkt ben kenarları da kazıyorum. Bu ne? Ha ganimet.
Ganimet sandıklarını aç artık. Kupa ne? Ganimet kutusu aç ganimet.
Sabah oldu ama gitmeyeceğim. Ben direkt aşağı kalacağım arkadaşlar. Benim sandığı açayım. Ama çabuk. Onu bitirmem lazım.
Neden?
Çabuk. Ganimet sandığı buldum. Arkadaşlar.
Hava kapalıyken burası biraz karanlık kalıyor.
Arkadaşlar onu bitirmeme çok az kaldı.
Burası biraz boş, değil mi? Evet. Böyle biraz karanlık kaldı.
Arkadaşlar onun bitmesi çok az kaldı vallahi. Yalan söylemeyeyim. Ya şu eşyaları satayım ya. Bu adam gitmedi.
Ampul parlaklığını artırmak
Tamam. Direkt böyle atlıyorum ben.
Evet arkadaşlar, anlaşılan bugünkü sorumuzun sahibi
Ganimet sandığı var.
Arkadaş, oyunun bitmesine çok az kaldı. İlk defa çok çabuk oynuyorum.
Oğlum, şurada bir şey parlıyor, ona baksana.
Anahtar hiçbir işe yaramıyor.
Anahtar değil o.
Şu taraflarda kazayım da.
Ganimet sandığı.
Arkadaşlar, oyunun bitmesine az kaldı vallahi.
Gördüğünüz gibi pilden aldığımız enerjiyi uzun kablolarımızla
Dur ya, kapı açık mı? Evet, açıkmış. Açmaz. Açık kalsaydı. Böyle hep kenarlara kaçıyorum ben.
Oha, o ne lan?
Daha parlak yandı arkadaşlar. Kısa kablolar kullandığımızda direnci azaltmış olduk.
Direnç, elektriğin bir kaynaktan diğerine iletilmesini engelleyen durumlara direnç diyoruz.
Anlaşılan kablonun uzunluğu da bir çeşit oluşturuyordu. Tam üstüne bastın Mehmet.
Epik olanlar.
Arkadaşlar.